Ve sivil toplum köşemizdeyiz. Uluslararası Karadeniz Günü çok önemli bir gün. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla kutlanacak 31 Ekim günü Karadeniz Sivil Toplum Örgütleri Birliği Başkanı Hasan Ekşi Bey de konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Ekşi.
Hoş gördük Sayın Bey.
Bizi bilgilendirir misiniz lütfen? Karadeniz Uluslararası Karadeniz Günü kaç ülkeyi kapsıyor? Kimler gelecek? Neler olacak? Bu etkinlik nasıl başladı Sayın Başkan? Buyurunuz.
Çok teşekkür ederim efendim bize bu şansı tanıdığınız için. Öncelikle ben ülkemdeki bizi seyreden insanlara saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. KASTOB Mayıs ayında kurulmuş olan 21 Karadeniz ilinin il başkanları, vakıf ve dernek, birlik ve başkanları topluluğunu meydana getirmiş olduğu bu illerimiz de Karadeniz illeri olarak Amasya, Artvin, Bartın, Bayburt, Bolu, Düzce, Giresun, Gümüşhane, İstanbul, Karabük, Kastamonu, Kırklareli, Kocaeli, Ordu, Rize, Samsun, Sakarya, Sinop, Tokat, Trabzon, Zonguldak ve ayrıca yerel sivil toplum örgütleri birliği içimizde. Bunun dışında TÜRÇEK ve Memur Sen İstanbul Başkanlığı da içimizdedir. Çalışmalarımızın amacı Karadeniz'le ilgili illerin çeşitli birikimleri var. Sivil toplum örgütleri bir araya gelmek suretiyle hem diyaloğu artırmak, hem dayanışmayı artırmak, hem ülkemizi ve bölgemizi ilgilendiren çeşitli etkinliklerde bir araya gelebilmek, birbirimizi anlayabilmektir amacımız. Bunun için gerçekten arkadaşlarımız bünyemizde olan ve bizi destekleyen 3500'e yakın sivil toplum örgütü başkanlığımız var. Güzel bir çalışma içerisindeyiz, örnek bir çalışma içerisindeyiz. Diliyoruz ve umuyoruz ülkemize faydalı olur, yararlı olur. Bunun yanı sıra 31 Ekim Dünya Karadenizler Günü dayanışmasını sağlayacağız. İstanbul Lütfi Kırdal Salonu'nda gün boyu yapılacak 3 tane panelimiz var. Hem bölgemizi ilgilendiren hem Karadeniz'imizin güzel çevresindeki ülkeleri ilgilendiren bir paneller olacak bunlar. Ayrıca bu panellerin neticesinde iftar yemeği ve peşine de Sayın Başbakanımızın katılımıyla bir programımız olacak. Bu programda da Karadeniz'in gerçekten kıyısında olan ülke sayısı 6 aslında. 5 tane de diğer en direkt olan, yani dolaylı olarak ilgilendirdiği ülkeler var. 11 tane ülke. Bu ülkelerimizde şunlar efendim: Arnavutluk, Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Romanya, Rusya, Ukrayna ve Yunanistan'dır. Ki bu ülkelerden bakan, bakan yardımcısı, sivil toplum örgütü başkanları, milletvekili düzeyinde 30'a yakın katılımcı katılacaktır. Her ülkeden geleceklerdir. Biz onlara ev sahipliği yapacağız. Lütfi Kırdal'da ben TRT televizyonumuza, ülkemize, devletimize bize bu şans tanıdığı için çok teşekkür etmek istiyorum. Saygı göstermek istiyorum. Amacımız Karadeniz'i bir iç barış gölü haline çevirmek, Karadeniz'e kıyısı bulunan illerin birbiriyle diyaloğunu kurdurabilmek, onlarla ticaret yapabilmek, ekonomiyi geliştirebilmek. Ayrıca bu arada KEİPA'nın da bize çok büyük destekleri var. Ondan dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği'nin ve Dünya Bankası'nda katılımları olacak gözlemci sıfatıyla arz etmek isterim efendim.
Çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyoruz Sayın Ekşi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Ve sevgili izleyiciler, şimdi Televizyon Gazetesi manşetini açıyor. Manşet bölümümüzdeyiz.